Herkese merhaba. Bu videomda 5. sınıflar için çektiğim canlıları tanıyalım videosunun devamını çekeceğim. Kanalımdaki diğer videolarda canlıları tanıyalımdaki mikroskobik canlılar ile mantarları bulabilirsiniz. Şimdi onların devamını çekelim. Bitkiler ve hayvanlar. Hatırlarsanız şöyle bir tablo göstermiştim diğer videomda da. Varlıkları ikiye ayırmıştık. Cansızlar ve canlılar olmak üzere. Şimdi canlılardaki mikroskobik canlılar ile mantarları kanalımdaki canlıları tanıyalım, mikroskobik canlılar, mantarlar videosuyla izleyebilirsiniz. Bu videomda ise bitkiler ile hayvanları anlatacağım. Haydi başlayalım. Bitkilerle başlıyoruz. Yeryüzünde yaklaşık 400 bin çeşidi olan canlı türüdür. Bir kısmı karada, bir kısmı ise suda yaşar. Çok geniş bir yaşam alanına sahiptir. Bitkilerin en önemli özelliği kendi besinlerini kendisi üretirler ve birçok canlı için yaşam kaynağıdır. Temel besin maddesidir hatta bazı canlılar için. Bitkileri ikiye ayıracağız. Çiçekli ve çiçeksiz bitkiler olmak üzere. Mantığı çok basit. Çiçeği olanlara çiçekli, olmayanlara çiçeksiz bitki diyeceğiz. Hadi bitkinin kısımlarına da bir bakalım. Bitkinin kök, gövde, yaprak ve çiçek olmak üzere 4 tane yapısı vardır. Kök, bitkinin topraktan su alan kısmıdır. Suyu alıp bitkinin diğer organlarına taşır. Gövde ise yaprağı, çiçeği ve meyveyi taşıyan bölümdür. Kökten aldığı su ve minerali yaprağa, yapraktan aldığı besini ise köke taşır. Ayrıca gövde dediğimiz kısım bitkinin dik durmasını sağlar. Yaprak bitkinin besin üretimini sağlayan bölümdür. Aynı zamanda bitkinin solunumunu, bitkinin terleme ve fotosentez de burada gerçekleşir diyoruz. Çiçek ise bitkinin üreme organıdır. Bitkinin üremesini sağlayan asıl yapı çiçektir diyeceğiz. Şimdi dedik ki yaprak terleme, solunum ve fotosentez yapar. Peki terleme, solunum ve fotosentez nedir? Terleme dediğimiz şey bitkinin su ve mineralinin fazlasını gözle görünmeyecek gözeneklerle buhar şeklinde atmasıdır. Nasıl ki biz aşırı aktivite yaptıktan sonra terliyoruz ve derimizden su damlacıkları çıkıyor. Aynı mantıkla bitkinin yaprağından da su damlacıklarının çıkması olayı terlemedir diyeceğiz.
Solunum da bitkinin yaprağındaki gözeneklerle havadaki oksijeni alıp karbondioksiti dışarıya vermesidir. Normal biz nasıl nefes alıyorsak bitki de aynı şekilde solunum yapar. Fotosentez ise bitkinin kendi besinini kendisinin ürettiği yapıdır. Bitki topraktan su ve minerali alır. Havadan da karbondioksit alır. Güneş ışığıyla birlikte bu aldığı maddeleri oksijen ve besine çevirir. Bitki fotosentez ile kendisine besin üretir. Şöyle düşündüğümüz zaman biz bitkilerimize verdiğimiz tek şey sudur. Onlara besin vermeyiz. Çünkü bitkiler fotosentez ile kendi besinini kendisi üretebilir diyoruz. Şöyle gösterelim. Bitki topraktan su ve mineralleri alır. Dışarıda güneş ışığını alır. Kendisine besin ve havaya oksijen verir. Şunu duymuşsunuzdur. Ormanlar bizim akciğerlerimizdir. Bitkileri koruyalım, ağaç dikelim havanın temizlenmesi için. İşte mantık budur. Bizim için zararlı olan karbondioksiti bitki fotosentezle alır. Yerine bizim için yararlı olan oksijeni verir. Bu yüzden bitkiler havayı temizler diyebiliriz. Çiçeğin kısımlarına bakalım. Çiçek için demiştik ya hatırlarsanız bitkinin üreme organıdır. Çiçeğin kısımlarında çeşitli yerler var. Şöyle göstereyim. Çanak yaprak, çiçek tablası, çiçek sapı, taç yaprak, dişi organ ve erkek organ olmak üzere. Çanak yaprak gördüğünüz üzere çiçeği dış etkilerden koruyan yapraktır. Taç yaprak çiçeğin renkli yapraklarıdır ve bu renkler sayesinde böcekleri kendine çeker. Mesela gülün kırmızı renkli yaprakları taç yapraktır. Papatyanın beyaz yaprakları taç yapraktır. Taç yaprağı şöyle düşünebilirsiniz. Çiçeğin kendini gösterdiği kısımdır. Tıpkı bir kraliçenin tacını taktığı gibi çiçek de bu renkli kısımları takaraktan böcekleri kendisine çeker. Erkek organ polenin oluştuğu yerdir. Dişi organ ise tohumun oluştuğu kısımdır. Yani polen erkek organda oluşur, tohum ise dişi organda oluşur diyoruz. Şimdi bitkileri ikiye ayırmıştık. Çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler diye. Hadi bunların detayına bakalım. Çiçekli bitkiler yapısında çiçek bulunduran bitkilere çiçekli bitkiler diyoruz. Mantığı çok basit. Çiçekli bitkilerde kök, gövde, yaprak ve çiçek bulunur. Çiçeksiz bitkilerde ise üzerinde çiçek bulundurmayan bitkilerdir. Çiçeksiz bitkilerde kök, Gövde ve yaprak vardır. İkisinin tek farkı çiçeğin olup olmaması durumudur. Resimde gördüğünüz eğrelti otu, karayosunu, suyosunu, ciğer otu çiçeksiz bitkilerdir. Çiçeksiz bitkilerin ismini bildiğiniz zaman çiçekli bitkileri çok rahat analiz edebilirsiniz. Lale, orkide, gül, bezelye, buğday, ayçiçeği bunların hepsi çiçekli bitkilere örnektir diyoruz. Gelelim bitkilerle ilgili mesleklere. Ziraat mühendisliği bitkinin gelişimini inceleyen bir mühendisliktir. Orman mühendisliği var, gene ormanlarla ilgili. Botanikçilik, çiçek bitki yetiştiriciliği, çiçekçilik, seracılık da gene bitkilerle ilgili mesleklerimizdir diyoruz. Diğer bir canlı grubumuz hayvanlar. Hayvanların çok fazla türü olan canlılardır. Vücutlarına destek olan, vücutlarına şekil veren ve onların dik durmasını sağlayan omurgalarının olup olmama durumuna göre sınıflandırırlar. Hayvanları biz ikiye ayıracağız. 1. Omurgasız hayvanlar. 2. Omurgalı hayvanlar. Peki omurgasız hayvanlarla başlayalım. Vücut içlerinde iskelet bulundurmayan hayvanlardır. Dışarıda destek veren sert kabukları bulunur. Mesela hamam böceğinin dışarısında sert kabuğu vardır. Bu yüzden hamam böceği ezildiği zaman kırt diye bir kırılma sesi çıkar. Bunun sebebi buradaki sert kabuktur. Karada yaşayabilirler, suda yaşayabilirler veya parazit olarak bir canlıda yaşayabilirler diyoruz. Yumurtayla çoğalırlar omurgasızlar. Nelere örnek verebiliriz? Kırkayak, kara salyangozu, kelebek, solucan, sünger, arı, tüm böcek türleri, kene, bit, karınca, akrep bunların hepsi omurgasızdır. Şöyle örnek vereyim. Akrebin dışarısında bir kabuk vardır ama akrebin içerisinde omurga yoktur. Yengeç, midye, ahtapot, sünger, deniz yıldızı, deniz kestanesi, mercanlar bunların hepsi omurgasızlara örnek verilebilir. Gelelim omurgalı hayvanlara. Vücutlarının içinde vücutlarına destek olan, vücutlarına şekil veren ve organların tutunmasını sağlayan iskelet yapısı bulunduran canlılara omurgalı canlılar diyeceğiz. Omurgalı canlıları 5'e ayıracağız. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Her bir grubu sırasıyla bakalım.
Balıklarla başlayalım. Balıklar suda yaşarlar. Balıklarda solungaç solunumu vardır. Kuyrukları ve yüzgeçleri sayesinde kolay hareket ederler. Vücutları pullarla örtülüdür. Balıklar yumurtayla çoğalırlar ve balıklarda yavru bakımı yoktur. Nelere örnek verebiliriz? Sardalya, somon, hamsi, sazan, uskumru, turna, alabalık, çupra, palamut örnek verebileceğimiz balıklar. Bu şekilde yüzerler diyoruz balıklar için. Şurada gördüğünüz yapı solungaç yapısıdır ve balığın solunumunu aldığı asıl yapı buradaki solungaç yapısıdır diyeceğiz. Balığın yapısı. Bakın şurası solungaçlarıdır. Yüzgeçleri ve kuyruk kısmı burada resimde çıkmamış. Bunlar balık yumurtalarıdır. Balıklar yumurtayla çoğalır demiştik. Bu şekilde yumurtaları. Gelelim ikinci grubumuz kurbağalara. Hem karada hem suda yaşayan canlılardır. Yaşamlarının bir kısmını karada, bir kısmını suda geçirdiği için iki yaşamlıdır diyoruz kurbağalara. Kurbağalar da genellikle yumurtayla çoğalırlar. Derileri sürekli nemli ve kaygandır. Semender, su kurbağası, kara kurbağası kurbağalara örnek verilebilir. Kurbağaların yeni çıkmış haline iribaş ya da larva denir. Bu haliyle bakarsanız sanki balığa benziyor. Bakın şurada bir kuyruğu var gibi. Zaten kurbağalar yaşamlarının ilk dönemini suda geçirirler. Sonrasında uygun yapılar geliştikçe sudan karaya geçiş sağlarlar. Yumurtadan çıkan kurbağalar solungaç solunumu yaparlar. Ta ki karaya geçene kadar. Kurbağalar karaya geçtiği anda akciğer ve deri solunumu yaparlar. Zaten hatırlarsanız demiştik ki derileri nemlidir. Derilerinin nemli olmasının sebebi de deri solunumu yapmalarıdır diyoruz. Şu şekilde kurbağalar öncelikle suda yaşamlarına başlar. Sonrasında kurbağalar karaya geçer. Sudayken tıpkı bir balık gibi solungaç solunumu yapar. Karaya geçtiğinde ise akciğer ve deri solunumu yapar diyoruz. Ve şunu söyleyeceğiz, kurbağalara bu yüzden biz iki yaşamlı canlılar diyeceğiz. Şu şekilde. Bunlar kurbağa yumurtaları bakın. Kurbağa yumurtalara dikkat ederseniz. Gelelim sürüngenlere. Karada, suda, hem karada hem de suda yaşayan çeşitleri vardır.
Sürüngenler yumurtayla çoğalırlar ve sürüngenlerde akciğer solunumu vardır. Vücutları sert, kuru pullarla örtülüdür. Sürüngenlere sürüngen denmesinin amacı bacaklarının olmaması değildir. Çünkü bacakları olan sürüngenler de vardır ve bacakları olan sürüngenlerin bacakları kısadır. Gene sürüngenlerde de yavru bakımı görülmez. Yılan, timsah, kertenkele, kaplumbağa sürüngenlere örnek verilebilir. Mesela bir timsah, yumurtadan çıkan bir timsah, dikkat ederseniz yumurtayla çoğalıyor. Timsah sürüngendir. Dedik ya sürüngenler illa sürünmesine gerek yok. Kısa kolları da olunca bunlara da sürüngen diyoruz. Gelelim kuşlara. Kuşların vücutları tüylerle kaplıdır. Uçmasını sağlayan kanatları vardır. Kuşlar yumurtayla çoğalır. Ve dikkat, kuşlarda yavru bakımı görülür. Akciğer solunumu yaparlar. Güvercin, serçe, baykuş, şahin, kartal bunlar kuşlara verilebilecek örneklerdir. Şimdi kanatları vardır dedik ama her kuş uçamaz. Mesela kanatları olduğu halde hindi, deve kuşu, tavuk, penguen bunlar uçamayan kuş türleridir. İlla kanadı var, illa uçacak diye bir şey yoktur. Sinek kuşu, baykuş, tavus kuşu gene kuşlara verebileceğimiz örneklerden. Horoz, tavuk, civciv gene kuşlara verebileceğimiz örneklerden. Penguen, serçe, saksağan, karga kuş örnekleri diyebiliriz. Böyle yumurtada bir kuş türü. Bakın bu zamana kadar balık, kurbağa, sürüngenlerde yavru bakımı yoktu. Ancak kuşlarda yavru bakımı vardır diyoruz. Gelelim memelilere. Çoğunluğu karada yaşar. Memeliler diğer canlılardan farklı olarak doğurarak çoğalırlar. Yavrularını kendi ürettikleri sütle beslerler. Zaten memeliler isminin geliş sebebi de odur. Akciğer solunumu yaparlar ve vücutları kıllarla kaplıdır. Biz insanlar da memeliler grubunda yer almaktayız. Yunus, balina, insan, zürafa, deve, fareler, ayılar, primatlar bunların hepsi memelilere örnek verilebilir diyeceğiz. Vaşak, ceylan, tavşan, tilki, ayı örnek verilebilir. Burada dikkat etmemiz gereken bazı canlılar var. Yunus, fok, balina bunlar suda yaşayan memelilerdir. Suda diye lütfen bunları balık grubuna almayın. Yarasa ise uçan memelidir. Uçan tek memelimiz yarasadır diyoruz. Hayvanlarla ilgili mesleklere gelecek olursak veteriner ve zoologluk olarak söyleyebiliriz.
Şimdi burada hayvanları nasıl ayırt edeceğiz? Genellikle size yavru bakımı olup olmadığını, vücutlarındaki pul türlerini söyleyebilirler. Mesela vücudu pullarla kaplıdır, vücudu kuru pullarla kaplıdır derse hemen sürüngenler diyebilirsiniz. Yavru bakımı için dikkat etmeniz gereken şey şu, kuşlarla birlikte yavru bakımı başlıyor. Bu tarz sorular sorulabiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup diğer ders videoları, eğlenceli deney videoları ve soru çözümlerinden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.